Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Reçel ile Panda'nın ıslak mama sevgisini göstereceğim. Onların tepkilerini göreceğiz. Zaten Reçel'in kuduruk bir kedi olduğunu daha önce söylemiştim arkadaşlar. Çok kuduruk bir kedidir. Tepkileri de öyledir. Yani mutlu olup heyecanlandığında, seveceği bir şeyi yiyeceği zaman aşırı heyecanlanır ve bayağı bir tepkiler gösterir. Heyecanlı, e, hareketli bir kedidir zaten. Panda daha sakin bir kedi. Yani sevdiği bir yemek bile olsa, sevdiği bir şey olduğu zaman sakin karşılar. Evet, şimdi hep birlikte gidelim, ıslak mamamızı verelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? <laughs> Çok severler ıslak mamayı, çok severler. Reçel, Panda, ne var burada? Neymiş bu? Neymiş bu aşkım? Neymiş bu aşkım? Hadi bakalım, vereceğim şimdi, yiyeceksiniz. Tamam mı? Dur açalım. Hadi gelin bakalım, vereceğim şimdi. Tamam, çok heyecanlandı Reçelcik. Reçelcik çok heyecanlandı. Mamalarına kavuştular. Reçel ne kadar hızlı yiyorsun öyle. Pandacığım yavaş takılıyor. Reçel, beğendin mi? Daha istiyor musun? Biraz daha vereyim mi? Hı? İstiyor musun daha kızım? Panda yiyor hala. Ah bak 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 bak. Pandanınkini yemek yok. Gel buraya. Pandanınkini yemek yok. Gel bakalım. Tamam, biraz daha ye bakalım, daha yok. Sonra yiyeceksin, değil mi? Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.